Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, F S yirmi ikidir. Video atıyoruz. yirmi beş atacaktık ama biliyorsunuz yirmi beş daha çıkmadı. Tabii ön siparişimizi verdik. <laughs> iki yüz T L'ye aldık. Oyun bir buçuk milyar, bin T L falan. Yanlışlıkla bug'a girdi, almış olduk. Güzel mısır sılajı yapmıştık biliyorsunuz. Çıkana da yirmi iki devam. Ee, stoğumuz var mı? Dolu hala gördüğünüz gibi depomuz. Ee, bizim bunu basit bir yola çözmemiz lazım. Burada bu iş böyle çözülmez. Bize silaj lazım çünkü. Ee, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Şuradan bir inşaat bölümünden, silolardan hmm, büyük bir silo lazım bize. Aa, nasıl yok lan? Silaj silosu yok mu? Ciddi misin? Vay anasını. Şu. Ya bu iyi değil ya. Şöyle geçmemiz lazım. Bu arada bunu nasıl çeviririz diye soranlara mouse sağ tuşuna basıp çevirebiliyorsunuz rahatlıkla. Ee, harita nasıl döneriz diye soracaksanız da mouse'un tekerleğini basılı tutup çevirmeniz lazım. Ee, şöyle koysak nasıl olur? Alıp alıp boşaltırız oradan. Bu mantıklı. Bakın dönelim biraz. Güzel gözüküyor aslında. yüz otuz bin vermemize gerek var mı? Yani bu olur aslında ya. Bu arada destek olmak için de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bir like'ınız bile çok değerli benim için. Bize bir kepçe lazım ve kepçenin başlığında büyük olması lazım. Öyle bir başlık tabii yok. Kepçe var mı? Neyse, önceliğimiz o değil tabii ki de. Önceliğimiz bu. Bunu içine boşaltacağız. Olabildiğince şu an sılajdan para vurmaya çalışıyoruz. Amacımız, hedefimiz o. G'ye bastım. Şu şeyi değiştirdim, ekipmanı. Tamam, ortaya doğru geliyorum. I'ya basıyoruz. I çıkmıyor. Niye? C T R L I çıkacak çünkü. Daha sıkıştırma işlemi var. Tabi bu buraya alacağını sanmıyorum bunun burayı. Böyle dolduracağız abi işte. Ananı aradım taştı lan. Vallahi taştı.
Tamam. Çok güzel oldu. Ee, şöyle burada duralım bir. Bizim traktörümüz çıkar bunu. Ee, bunu sıkıştırmamız lazım bizim. Sıkıştırmada görüyorsunuz. F bir'den en altta gözüküyor. Nasıl hiç sıkışmadı? Hah, sıkışıyor ağır ağır. Bunun kötü yanı işte bu. Bazen zor sıkışıyor. Ee, bunun için ne yapacağız? Bunun için de bir ekipman var aslında isterseniz. Ekipmanlar bölümünden. Ee, ne dedi o? Düzleştirici miydi acaba ki? Bir sıkıştırma. Bunlardan birini alacaksınız. Sıkıştırma yapacaksınız abi. Mantığı bu. Mesela şu dört nokta dokuz metre, üç metre. Bizim yaptığımız kaç metre ki acaba? dört nokta dokuz yeter herhalde ya. Ek ağırlığımız olsun. Bir kiralayalım abi, bunu uzun süreli almayacağız. Bir bakalım ona bir. Bu önüne kepçe de takılıyor bunun büyük ihtimal ama yok, takılmıyor. Takılsa şu e, tam şu hava şeyi var ya abi, egzoz dumanı olduğu plastik. Orada kol olması gerekiyor. O yoksa takılmaz kepçe. Şimdi onu rahat bir şekilde sıkıştıracağız ve ağzına da hala dolduracağız onu. Sıkıştır, tam sıfıra sıfır doldurmamız lazım. Aa, İnşallah bu onun için sığar. Sığacağını pek düşünmüyorum aslında. Sığmaz. Böyleyken kullanabiliyor muyuz peki? Kullanabiliyormuşuz. Gerek yok iade etmeye. Silaj torbalama makinesi diyor. Torbalama değil tabi. Aslında bu sıkıştırma diye geçmesi gerekiyor. Arasında deliklerden anlaşıldığı üzere. Plakaya bak hele. Aslında buraya sığıyor muymuş? Sığıyor lan. Bak. Açtık. X'e basıp katlayabiliriz veyahut da V'ye basıp indirebiliriz. dört sıkıştırma oldu. V'ye bastım. O dönecek böyle içinde. Aslında düz olsa işte daha rahat olacak ama düz değil işte. Bakın mesela düz yerde nasıl hızlı sıkıştırma yapıyor. yedi olduk.
Az daha sıkıştırma işlemi yapalım. sekiz dokuz oldu. İstesek bunu daraltabilip bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yani tam istediğim. on bir oldu. Ve hala devam ediyor gördüğünüz gibi ezmeye. Biraz daha şu kenarlara gidersek çok daha güzel olacak. Yavrum benim be. Şimdi şöyle geri geri gidelim mi abi biz bir? Kenarlar aslında çok önemli. Azar azar boşaltsak böyle bir derdimiz olmaz. Kolay sıkıştırma işlemi yapabiliriz. Bunda da sadece şu ön taraf var. Burada düz olsa bunları az sıkıştıracaktık. Aha. altı dedi bu arada. Kilitli kaldık burada biz. Gazı kilitliyoruz şu an ama. Hı. Hı. Şöyle yanlamasını yapsak nasıl olur? Motor kafayı yiyecek. Ön ağırlığa geçelim. Tek yolu bunu böyle bunu kaldırıp buraya koyması dayı. Evet yirmi iki.
Hmm. Çok güzel. Bize kepçe şart ya. Şu an hala basça sıkıştırıyoruz. Sıkıştığını anınızın hareket etmesini anlayabilirsiniz. Bir de şey almak lazım bunu aslında. Bir oda sıkıştırmadan. Şu da olabilir aslında. Bunların hepsi aynı, bir şu farklı abi. Kuyruk mili. Hidrolik. Ne fark eder ki acaba? Hiçbir şey fark etmez. Hidrolik olsun abi. Bir de onu alıp gelelim. Bugün iyi bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Onu sıkıştırırsak biz paranın arasında içinden geçeceğiz. Sadece o ikisini satmamız bile bizim için yeterli para miktarıdır. Anasının traktörün altı bile yeşil olmuş. İyi vurdu ama hatası bize değil mi? Çalıştırma var bir de bunda. Oo, bu daha iyidir o zaman. Denemek lazım. Lan oğlum yapma ya. Lan bize vuran bir taksi. <laughs> Enteresan bir şey abi. Bakacağız şimdi ne kadar fark ettiriyor. B'ye basın dedik. Tamam, B'ye bastık. Oo, bu daha iyi gibi lan. Vallahi altı sıfırda açarsa buna.
İyi, otuz beş olduk. Tip kepçe de lazım. Değil mi? Kepçe ne alabiliriz peki? Kepçelere bakalım. Ee, kepçeler. Şu işimizi görür mü acaba ki? Görür aslında. Bunu, şu modelini alsak. Geniş asker. Kirala abi. Parayı biraz harcayacağız ya. Bak. Bundan direkt ben hiç uğraşmıyorum. Kombinasyon diyorum abi. Mesela bu sılaj atabiliyor. üç buçuk ton. Bu atabiliyor. dört ton. Daha da büyük gördüğünüz gibi. Yok. Maksimum dört tonu var. Ha, istesek değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz. Şimdilik ben uğraşmayacağım değiştirmeyle. Kiralayacağım bir. Şu an test aşamasındayız, aşamasındayız biliyorsunuz. Hepsini deniyoruz abi. Ben istesem bunu dört tonu, kırk ton, elli ton, dört yüz ton yaparım. Sadece kapasiteyi yükseltmemiz gerekiyor. I, hop, o ne lan? Bu da hızlı mı gitmiyor? Ee, Flatten diyor. Ha, düzleştirme diyor. Toprağı alırken düz mü yapsın falan filan, onun modu bu. Bize ne olsun? Düz olsun dayı. Bak mesela bu düz modu. Örnek veriyorum. Düzeltme işini bayağı ayarladım. Ee, bu arada B tuşuyla mod değiştirebiliyormuşuz, bunu öğrendim. Ee, sağ üst tarafta paranın hemen altında bakın. Ben düzleme modunu seçtim. Sadece düzleme yapacak mesela bu kepçe. Örneğin bakın mesela. Ya bura altın düz olmadığı için düzleyemedi. Bakın şu an burası mantığı düzleme işlemine gidecek. Gördüğünüz gibi o tümeyi yok etti. Şu aşağıda az bir şey adını da alayım.
Ops. Tabi bu kepçeyle orayı ben bitirmem imkanım yok. O iki kepçe, iki tane falan var orada. İki miydi? İki römorktu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bana e, büyük bir kepçe lazım. Ya da e, toplayıcı bir şey lazım. Hızlı toplayıcı. Ya da bu kepçenin modunun birini değiştirmemiz lazım. Hangisini uygularsak. Ee, bizim asıl görevimiz neydi? Sıkıştırmaydı abi. Full yapmamız gerek yok. Onu ben inaktif de yapabilirim. Bak sıkıştırıyor doksan dokuza kalmış. yüzde ama biz bir şey bıraktığımız için doksan dokuza indi. Basıyorum sadece geri geri gidiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum başka. yüzde yüz oldu gördüğünüz gibi. Gayet düzgün bir şekilde durdu aslında. Tamam. P'ye bastım. Basmaya gerek yok geç. Buraya geldim. F bir açtım ne diyor? Kapalı söylüyor. Bitti. R tuşuna basıyoruz bu arada. Bazen içine sıkışabilirsiniz. Traktör geçmeniz yeterli olur. Gördüğünüz gibi sadece R tuşuyla sıkıştırma işlemi yapabiliyorsunuz. Belli bir süresi var. Fermente süresi. Fermente bittiği zaman işlem bitiyor. Bu kadar. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.